Ben Mete.
Ben de Efe.
Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın birinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda kuzenim Efe var. Şimdi ben bir tane word atacağım. Bekle. Efe, ben sana gireceğim, merak etme.
Ben fazla oynamayı bilmiyorum. Bugün şey vardı.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Mete ile buluştuk işte.
Yeah. You know who's back up in this motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Oturuyoruz. Canımız sıkıldı. Çektik.
Hadi da bak, çıktı çıktı.
Çalışmadı.
Kanka senin.
İlk önce ne yapacağız? Odun mu kıracağız?
Odun kırıp ev yapacağız birinci bölümde.
Ne oluyor ya? Ben uçuyorum.
Abi öyle oluyor arada bir bazen. Bekle, düzelecek şimdi. Sonra o düzelene kadar
Hiçbir şey yok. Oha.
dur bekle, düzelecek.
Garip şeyler oluyor arkadaşlar.
İnternetten o. İnternetten oluyor arada bir. İki kişi aynı internete bağlanıyoruz. Yuh. Bir ses geliyor. Hah, geldi.
Kesin yemeğe çağırıyorlardır. Neredesin Mete?
Arkadaşlar bizim böyle abi odun kır, ben seni bulurum.
Mete neredesin?
Hani bir şey var.
Lan birisi bana saldırdı.
Kimse saldırmıyor lan.
İki canım gitti.
Düşmüşsündür, gel.
Seni göremiyorum ki.
Gel.
Nasıl zıplıyor?
Zıpla abicim. Ay, görmedin mi beni bu?
Ha.
Vurma vurma.
Pardon. Bilerek.
Kanki gel, odun falan kır.
Ağaç değil mi? Aha, lamba buldum.
Abi lambayı boş ver. Ya ben şimdi balta yapacağım.
Bana nerede olsa?
Bizim böyle bir şey vardı Efe. Siz geldiniz ya.
Nereye?
Buraya geldiniz ya.
Ha.
Bir şey vardı. Adı neydi onun? Bir şey için gelmiştiniz. Adı neydi? Hani babaannem falan geliyor.
Gün mü?
Ha aynen. Gün diye bir şey var arkadaşlar.
Yani o bütün akrabalar falan toplanıyor, yemek falan yiyor.
Herkes bir şey yapıyor. Ama işte sadece bize değil, herkese sırayla geliyor işte. Güne katılan herkese sıra sıra gidiyorlar.
Bu arada mesela ben hem kuzeniz hem de öyle bir kankayız ki.
Kuzenler nasıl kanka oluyor ya?
Aynen ha. Burada bir şey buldum Mete.
O benim ben koydum. Aa, kullan, gel sana balta vereyim.
Nasıl? At. Nasıl atılıyor? Onu öğretir misin bana?
Basılı tutuyorsun işte.
Ha tamam. Keserim lan hepinizi. Aa, baltanın bir de canı gidiyor. Ben elimi kullanıyorum.
Kullan abicim ya, daha çok var. Yaparız istersen.
Demir nereden bulacağız?
Madene sonraki bölümlerde gideceğiz.
Şimdilik ne yapacağız?
Şimdilik tahta kazıp ev yapacağız. <laughs> Bu kadar basit. 60 tahtam var. İyi.
Benim 3. Pardon, tahta değil mi? Hangisi tahta?
Odun işte. Odunu tahtaya çeviriyorsun. Öğret.
Bakayım benim kaç tane. Benim bir görünmüyor ya. Ben hiçbirini almıyormuşum.
Alsana oğlum o zaman.
5 tane tahtam var benim.
O böyle kalın olanlar odun kanki. Kalından mı var sende?
Evet, hepsi kalın benim.
Güzel ya. Oyun güzel de. Arkadaşlar ama ben...
Domuz filan avlayalım ya, canım acıktı. Aha domuz gördüm.
Karnım var. Kes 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 kes. Ama sakın yeme. Pişiririz. Abi. Lagda kalmışsın. Oha, bana vurdun. Of ya.
Geberttim mi?
Tam geberttim.
Ama nasıl çıkılıyor ya? Yukarı nasıl zıplıyor? Ha.
Tam gel evi yapak mı?
Yapalım da ben zıplamayı anlayamadım. Ha. Aha buldum. Tam nerede? Ha. Sanki orada birisi var gibi geldi ha.
Gel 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 gel.
İnek vardı galiba.
GG. Ev yapacağız şimdi, gel.
Benim az odunu falan var.
Ben de çok.
Neredesin?
Aa, tavuk buldum, gel gel.
Aa bir sürü. Ördek mi tavuk mu? Civciv mi? Yazık günah lan.
Bana ne abicim, ben anlamam. Yazık mı?
Acıktık biz. Öyle mi demek istiyorsun?
Kes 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 kes.
Ben küçükleri yakaladım. Geber geber öl.
Bana <laughs> beni de mi öldüreceksin?
Seni de yerim belki. <laughs> Yam yamım ben.
Gel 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 gel. Gel, güzel yer buldum.
<laughs>
Kaç dakika olmuş lan video, bakayım. 5 dakika olmuş. Kolay abicim, atarız, birazcık daha bekleyek bence. Zombilerle kapışak mı ilk bölümde?
Olur. Heyecanlı. Sen aha kayboldum ben. Aha gördüm senin.
İsmimi görürsün zaten.
İşte ismini gördüm. Ben neredeyim? Ben daha kendimin nerede olduğunu bilmiyorum.
Ay yazık inek. Amına koydum.
<laughs> Lan kapalı alana sıkıştım.
Ya abine bakayım.
Çıktım şimdi. Seni gördüm de.
Gel gel. İsmime gel. Ya geliyorum geliyorum. Hadi geldim. Gel şuraya bir ev yapak mı?
Boş arazi mi?
Maden gibi böyle bura.
Madene bence girelim. Daha eğlenceli olmaz mı? Madene girelim bence.
İlk bölümde bence ev yapalım.
Bence madene girelim daha iyi ya.
Abi.
Bence bu demir mi? O gri şeyler.
Ha.
Aha bu demir galiba.
Yok yok.
Altta buldum, dur dur.
Hani bakayım.
Kazıyorum.
Bu mu?
Ha.
Yok lan, o demir değil.
Dur ben bir kazayım.
Abi demir değil diyorum ya. İnatçı ya keçi.
Bak bu çıktı. Alayım ben onu. Ay gel madeni kazalım işte ya.
Abi kazınca işte ilk bölümden kazınca olmuyor.
Tamam.
Gel şuraya bir kapı yapacağım.
Ben yaptım bile. Ben arıyorum, bir şeyler arıyorum. Ateş olsa daha iyi. Ateş var mı oyunda?
Var. Ama kömür bulmamız lazım.
Ben gidiyorum dağlara taşlara.
Abi bak kaybolacaksın şimdi.
Valla dümdüz gidiyorum oğlum. Sağa sola sapmıyorum.
Gitme bak şimdi kaybol.
Aha aydınlık ateş. Aha gün ışığıymış. Gün ışığını ateş zanneden ilk çocuğum.
Yo ilk başladın mı olabilir.
Kanka bir sürü demir var lan.
Demir değil oğlum onlar.
Ne? Sen neredesin?
Evi düzen.
Vay kapı güzel. Şuraya.
Kapı değil ki o. Kapıyı şimdi.
Ben ne zaman yaptım lan hepsini? İçinde vay güzel şeyler. Pardon kanka. Şuraya çimene şey yapayım derken.
Geberteceksin ha sen.
Ben dolanıyorum kanka. Dümdüz gidiyorum.
Şimdi.
Hı-hı.
<laughs> Senin yüzünden geberirsem döverim.
Ben senin yazını görüyorum zaten, sıkıntı yok.
Bir odun kömürü yapmam lazım.
Vay kapalı oğlum.
Kanki 8 dakika olmuş lan video.
Ne zaman? Geldim. Tık tık. Kimse var mı? <laughs>
Abi göremiyorum. Zombilerle kapışacağım ama.
Ne zaman?
Birazdan.
Nasıl kapışıyorsun? Yani nasıl açıyorsun söylüyorum.
Ya basit kapış. Ananı göremiyorum.
Ben manita buldum. <laughs> Domuzla. <laughs>
Tam buradan zaman.
Aa, pembe bir şeyler var burada. Bak.
Abi hava mı karardı bana mı öyle geliyor?
Yerde pembe bir şeyler var sana.
Arkadaşlar evimizi yaptık.
Yerde pembe şeyler ne iş var? Pembe.
Göremiyorum abi torçla.
Abi birisi bana saldırdı lan.
Zombi. Allahu Ekber.
Ben devam. Sen neredesin? Ben öldüm yine canlandım. Neredesin sen?
Bilmiyorum. Ananın, ananın, ananın.
Ben çok korkuyorum kanki.
Yara, yara. Abi öldüm. Arkadaşlar.
Aynen Metehan öldü yazıyor.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünlük evimizi yaptık ama <laughs> geberdik. Abi bir dahakine daha hızlı olacağız. İnşallah. Neyse bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.